Yaptım, vurdun.
Hocam şut çekin bari.
Hadi başla.
Evet. Bravo. 2, 3.
Çek.
Evet.
Devam.
Bravo, oyna.
Elimden çek.
Hayalindeki çalımı at, göreyim bakayım kimler neyi hayal edebiliyor. Hayalindeki çalımı at. Güzel şut, aferin. Bravo.
Oğlum beni vuruyorsun ya.
Değişik çalımlar. Bravo. Bravo kale. Evet. Harika koçum benim. Sen hayal kurmaya mı başladın lan? Düzelt, süper oldu.
3, 3, 3.
Evet değiş. Şimdi sen şurada bekle Deniz. Sadece ikiniz değişmiyorsunuz. 3 kaleci. Eren 3 gol yiyince haber ver. Hangisi ilk önce 3 gol yerse onunla değişiyorsun. Anladın mı? Bakın böyle. Tamam, hadi devam, durmayın Murat. Hayalindeki çalımı göreyim. Hayalindeki. Kimler neyi hayal edebiliyor? Bir bakalım hadi. Göreyim hadi çalımı. Göreyim çalımı.
Bir içine girdi. Bir içine girdi.
Bravo. Bravo Arden. Koçum benim. Metin bunu nasıl yiyorsun ya?
Hocam ben de bir tane şut çekeceğim ya.
Bravo.
Oo. Murat.
Aferin, daha iyi oldu Mehmet.
Ata.
Güzel, güzel, güzel.
Kale.
Öyle. Tamam, bir tane vursun öyle geçsin. Tamam bekle, bir şut atsın. Geç Metin.
Seri bir şekilde tekte vuruyorum. Sürdüm.
Metin üçlük olmuş da kaleci.
Hop hop hop. Çalım hareketinden sonra.
Bravo Metin. Kaleciden gol yeme bak. Ayıp olur.
Hemen öyle. Çalım.
Tamam geç kaleci, 3 tane yemiş Metin. Metin sıran gelene kadar şutta girebilirsin. Girmeden. Ceza sahasına girmeden vurun. Güzel Turgay. Bravo kale. Elinle tutmaya çalış.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Haydi. Bravo. Bravo Ege. Güzel güzel, devam.
Devam, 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 devam.
Metin. Kaleye gol oldu.
Bravo. Üçlük olan haber versin kaleciler.
Hocam 2 oldu.
Tamam. Haydi bakayım Murat. Aferin Murat.
Oyna oyna oyna. Evet. Bravo Çınar.
Dene bir tane daha gol yeme.
Ha?
Geliyor geliyor.
Bravo Emir.
Kalenin ceza sahasının içine girme.
Sağ ayak. Aferin. Daha iyi vurdu.
Ucundan.
Ne oldu lan öğrenemedin?
Hadi Berat yaz bunu. Güzel güzel. Devam.
Yüzüne mi geldi? İyi misin?
Çok yanımıza çek.
Tamam hadi.
Güzel. Ama biraz daha yanda ol. Bravo.
Bir dakika bir bekle be.
Oyna oyna bravo yap.
Hadi Mehmet, hadi Mehmet.
Evet bravo Çınar. Kaleciye bak. Oba güzel güzel. Aferin Çınar.
Hop. Haydi.
Oradan pas yapalım mı?
Güzel güzel güzel.
Güzel, devam.
Evet. Güzel aferin.
Aferin. Bravo Alparslan. Bir futbolcu hayal kurmuyorsa futbolda çok ilerleyemez. Futbolcu hayal kurar, hayalini yapmaya çalışır ama yapamayabilir. Kaç oldu kale? Geç Eren. Kaleci üçlük oldu. Kale topu az sırada bekle. Gel şut at hemen. Hadi. Bravo Mehmet. Mehmet her gün biraz daha gelişiyorsun. Ben bunu görüyorum ha. Her gün üstüne biriktire biriktire gidiyorsun bak. Sen de fark ediyor musun? Daha iyi olacağız. Çok, çok yolumuz var senin. Hadi bakalım. Olur olur oğlum olur, devam. Kaleci kaleciden gol yemez. Ha. Bravo Eren. Hadi Murat bir gol yap Murat. Güzel vur Murat. Daha sıkı. Şutu daha sert atabilirsin sen Murat. Oyna oğlum. Değil mi? Çok yavaş vurdun fark ettin mi? Solla kaldırıyor falan.
Bravo Alparslan. Demir sana gelince geç.
Tek atıyorum bak.
Tamam.
Hop. Şuta hazırlıyorum kendimi.
Tamam, devam et. Ne oldu?
Sonra şut.
Üçlük oldun mu?
Önüme atıyorum.
Tamam geç kaleci. Evet. Takımlar toplar ellemeyin.
Toplar kalsın.
Bu takım oraya, o takım buraya.
Toplar kalsın ya.
Gel. Üçlük oldun mu orada? Tamam, üç olunca gel. Üç olunca değişiyoruz gel. Evet, burada çocuklar çizgiyi geçmeden. Tamam mı? Ceza alanını geçmeden. İstediğin bir çalım atıyorsun. Bak istediğin, hayal ettiğin çalımı dene. Bunları dene.
Hocam şut girdi. Çekin hocam.
Dene. Ne biliyorsan onu dene. Başla hadi. Bir şeyler görelim. Farklı bir şeyler görelim. Aferin oğlum. Of, bombacılar burada.
Rakibi yakalamışsın. Dinle. Alparslan dinle. Güzel. Güzel. Yaşar, top oynamıyoruz içeride.
Çok girme Nihat. Ceza alanına girme. Koçum benim. Devam. Helal olsun sana. Bravo. Bir de solla vuruyor ha. Bravo sana. Harika. Devam.
Vuruyorum bak. Burada kalmasın. Buralara kadar vur.
Oldun Metin.
Ondan sonra gel.
Koş oraya. Koş öbür kaleye Eren.
Evet.
Bravo Yaşar.
Evet.
İstediğini yap.
Baktım. Bravo. Oyna. Evet.
O hareketi bir daha dene, tamam mı?
Yap. Evet. Bravo.
Bravo sana. Bravo. Faruk çok iyiydi ha.
Üç oldu hocam.
3 olmuş, geç.
Ya oğlum bir bekle ya.
Sayılmaz, devam. Nereye? Geç. Tamam, maçta geçireceğim seni. İstiyor mu oraya? Git hadi. Koş.